Bu videomuzda fidelerin saksıya dikimi, toprak ihtiyacı, dikim aralıkları gibi aslında üretimin en ana noktalarından birine değineceğiz. Viyolümüzde yetişmiş domateslerimiz ve patlıcanlarımız var. Bunları hangi arayla yapmalıyız? Bunların toprak su ihtiyaçları nelerdir? Onları yapalım. İsterseniz bir fide için asgari toprak ihtiyacından bahsedelim. Bu neredeyse ideal bir saksı için bize yeterli olacak toprak. Yine bu toprakta keçi gübresi, torf ve çamaltı toprağı kullandık. İdeale yakın bir saksımız var burada. Bu saksı 30 santim derinliğinde, daha derin bir saksıda kullanabilirsiniz. Yaklaşık 35 santimde genişliğinde bir saksı. Toprağımızı saksımıza dolduruyoruz. Yine kökün hızlı ilerleyebilmesi, daha sağlıklı kökler oluşması, buna bağlı olarak da sebzemizin ve meyvelerin daha sağlıklı olması için bu geçirgenliği yüksek, su tutma kapasitesi yüksek bir karışım hazırladık. Şimdi ilk defa yapacak olanlar için veya deneyimini arttırmak için şöyle bir, bu saksı ideale yakın bir saksı demiştik. Şöyle bir tartalım, yaklaşık 3 kilo, 3,5 kilo civarında bir karışım kullandık. Şimdi elimizle düzelttik toprağımızı. Şimdi en çok dikkat etmemiz gereken, bilmemiz gereken belki şey. Şimdi bu saksımız var. Bir tane saksı aldık. Buna kaç tane fide yapabiliriz? Bu genel bir soru. Fakat bu soru tam olarak doğru değil. Biz her sebze fidesi için ayrı ihtiyaçlardan bahsediyoruz sürekli. Yani şimdi bir domates dikimi yapalım. Viyolden iyi yetişmiş, sağlıklı bir domatesimizi aldık. Kullandığımız karışım kaliteli olduğunda kök gördüğünüz gibi gayet sağlıklı büyümüş. Beyaz renk kökte her zaman iyidir. Eğer bir pamuklanma yoksa. Çok dağıtmayalım. Saçak kökler gayet güzel. Fidenin durumu iyi. Sararmış yapraklarımız var. Bunlar zaten kendiliğinden alttan dökecektir yapraklarını zamanla. Şimdi eğer domates fidesi dikeceksek bu saksıya, bu saksının alacağı domates fidesi bir tane. Bunu haliyle en ortasında bir çukur açıyoruz. Fidemizi viyolde şuraya kadar toprakla sarmışız. Aynı şekilde bu çukurda da fidemizin gövdesine çok fazla toprak gelmeyecek ama viyol hizasından da yukarı çıkmamak kaydıyla şu şekilde yaptık. Kökünü sıkıştırdık. Toprağımızı düzelttik.
Ve can suyu dediğimiz en önemlisi bir fide için can suyunu verdik. İlk etapta vereceğimiz bu can suyu için isterseniz şöyle çok az etrafında bir çukur açabilirsiniz. Şöyle belirli belirsiz fidemizi suluyoruz. Can suyumuzu da fidemize verdik. Yarım litre can suyu vermek yeterli olacaktır ilk etapta. Bu bir domates için neredeyse ideal bir saksı. Buna yapabileceğimiz bir tane domates. Şimdi burada 3 tane domates yaparsanız şöyle bir tabloyla karşılaşacağız. Şimdi bu domates bitkisi yaklaşık 50 santim genişliğe ulaşacak ve 100 santime yakın bir yüksekliğe oluşacak. Kafanıza böyle kurgulamaya çalışın. Benim domatesim genişleyecek, yükselecek ve meyveler oluşmaya başlayacak. Eğer evde yapıyorsanız yer domatesi bile olsa bunun yanına yapacağınız bir kazıkla bunu derleyip toplamak adına yanına bir kazık yapabilirsiniz. Aslında sırık domatesler değil bizdeki domatesler ama daha derli toplu dursun, kontrolü kolay olsun diye yapılabilir. Aynı saksı yine aynı şekilde patlıcan fidemiz burada. Onda da gördüğünüz gibi kökler çok iyi durumda. Bir tane de patlıcan yetişir bunda. Yani bu saksının alabileceği şey bu. Peki farklı ölçülerde saksılarımız varsa, işte daha derin, daha geniş, uzun varsa burada dikkat etmemiz gereken şey yine bunu 50 santim boyunda 60 santim genişliğinde olacağını düşünüp bu dikim aralığı eğer bu küçük bir bahçeye yapılacaksa aynı zamanda bu da geçerli. Bir domatesle diğer domatesin arasının en az 40-50 santim olmasını düşünün. Bir bahçedeyiz şimdi. Bir domatesimiz burada. 40 ve 50 santim sonra başka bir domatesimiz var. Bu sıra üstü dediğimiz şey. Diyelim sıralı bir dikim yapacağız bahçemize. Böyle sıralarımız var. Böyle böyle 50 santime birer domates yaptık. Peki karşısına domates yapacaksak bu iki aranın da yaklaşık 1,40 olmasına dikkat etmemiz lazım. Yani iki tane sıra düşünün. Sıraların üzerinde 50'şer santim aralıklarla dikiyoruz. Ama bu iki sıranın, karşılıklı iki sıranın birbirine olan mesafesinde 1,40 olmasına dikkat edeceğiz. Balkona dönersek bir tane saksı bu derinlik yaklaşık dediğimiz gibi 30, 40 olursa çok daha ideal. Genişlik 30, 40 olursa çok daha ideal. Ama böyle bir saksı bir tane domatese ve bir tane patlıcan için yeterli yetişme imkanını sunar. Aynı saksıda biber yapmaya kalkarsak domatesimize zarar vermeden alıyoruz. Tekrar viyolimize koyuyoruz. Biber. Şimdi biber domatese göre daha az yer kaplayacağı için hacim olarak bu saksıda iki tane biber yetiştirilebilir. Onda da şöyle bir yönteme gidiyor olmamız lazım. Bir biberimizi saksının bir ucuna yaptık. Yine kökü çok boğazı boğmayacak şekilde. Diğer biberimizi de aldık. Onun karşısına denk gelecek şekilde Yaptık. Mümkün olduğu kadar dik dikmeye çalışalım. Çünkü yarın bir gün bu biri bir tarafa biri bir tarafa gitmesin. Yine aynı şekilde can suyuyla suladık. Bizim bu saksımızda 2 biber oldu. Zamanla yapmaya başladıkça şunları göreceğiz. Kullandığımız biber çeşitleri bizim gönderdiklerimiz olabilir. Başka yerden edindiğiniz fideler olabilir. Gelişimleri farklı farklı. Mesela eğer bu bir süs biberi olsaydı, bu yeni pazar biberi, sofralık, iri, çok lezzetli bir biber. Ama gövdesi ve yaprakları geniş bir biber. O yüzden bu ancak 2 tane sığacak. Ama küçük bir süs biberi yetiştireceksek buna pekala 3 tane fideyi buraya dikebiliriz. Yine mümkün olduğu kadar saksıyı eşit biçimde bölerek kullanabileceğimiz bir hale getirebiliriz. Dediğim gibi bunlar küçük süs biberleri olsaydı eğer biz 3 tane süs biberimizi yaklaşık 30-40 santim arasındaki bir saksıda yapabilirdik. Patlıcan için çok geçerli değil. Patlıcanın en küçük hacmi bile bu saksıyı doldurmaya yetecektir. Domates için de aynı şey geçerli. Bahçe için söyledik. Sıra aralıkları 50 santim domateste. Sıra üstü 50 santim, sıra aralığı 1,40 civarında olmalı. Eğer biberleri bahçeye yapacaksak biberlerin sıra arası 30 santim yeterli. Yani bir biberi buraya diktik sıraya, bir biberi diktik. Karşısındaki sıranın arası da 70 santim olmalı. Bu bizim aslında tarla ölçülerimiz. Çünkü bizim kullandığımız tarım aletlerinin hepsinin demir aletlerini gözünüzde canlandırın. Bu demirlerin araları hep 70'er santim. O yüzden biz tarlalarda dikim yaparken sıra üstlerini biberde 30-35 santim tutup sıra aralarını 70 santimde bırakmak durumundayız. Sizin bahçeniz küçükse ve birazcık daha alayım diye çok sık dikim yaparsanız şöyle bir şeyle karşılaşırsınız. Biberler strese girmeye başlarlar. Birbirlerine çok yakın oldukları için meyvelerini daha küçük yaparlar. Mantarlı hastalıklara daha açık olurlar. Çünkü bu kök gelişecek, buradaki kök de gelişecek. Bu kökler birbirine yaklaşacak. Herhangi bir mantarlı durumda bunlar birbirlerine daha hızlı etki edecekler. O yüzden şey gibi düşünmeyin. Hani çok sık bir yere çok fazla fide diktim, çok daha fazla biberim olacak gibi düşünmeyin. Önemli olan burada bitki refahı. Hatta burada biberi de şey yapalım. Bugünün hatırası olarak 2'ye düşürelim olması gereken sayısına. Biberimizi alalım.
dikelim. Bunu da belki ileriki videolarda deriz ki hatırlıyor musunuz? Şu zamanda dikmiştik. Eğer böyle bir saksınız varsa biber için ideal dikim budur. Can suyu verildikten sonra ne kadar zamanda bir sulamak lazım? En çok merak ettiğimiz şeylerden biri bu. Bitkiler, şu domateslerde görüyorsunuz. Yapraklar gayet canlıysa, renk olması gereken yeşile sahipse, gövdelerde herhangi bir buruşma, aslında bir kendini kötü hissetmiyorsa bitkiler size bunu söyleyecektir. Yapraklar geriye doğru düşmüş, solgun gözüküyorsa sulama zamanı gelmiş demektir. Çünkü bu İzmir için ayrı, Aydın için ayrı, Mersin için ayrı, Kars için ayrı, Rize için ayrı olacaktır. Havadaki nem, oradaki alınan yağış her şeyi değiştirecektir. Sizin saksınızın derinliği, kullandığınız toprağın su tutma kapasitesi ne kadar, her şey bunu değiştirecektir. O yüzden her ana, her bölgeye, her saksıya ve toprak yapısına göre bir tarifte bulunamayacağımıza göre biz bitkilerimizi gözlemlemeyi tercih edeceğiz. Dediğimiz gibi bu Aydın'da 2 günde bir olabilir, Rize'de 8 günde bir olabilir, Mersin'de 6 günde bir olabilir. Biz bitkileri birazcık izlemeyi öğreneceğiz. Bunun dışında, sulama dışında karşılaşacağımız sorunlarla ilgili sonraki videolarda da bilgiler vereceğiz. Dediğimiz gibi bu bize bugün hatırası olarak kalsın. Bakalım ne olacak? Görüşmek üzere.